Arkadaşlar A101'deki atıştırmalıklara başlıyoruz. Yılbaşı yaklaşıyor. Katalogda da değişme var arkadaşlar. Güzel güzel süslemeler arasında aldın aldın harca harca bitmez diyoruz. 19 Aralık Perşembe günü atıştırmalıkları almak için A101'e koşa koşa gidiyoruz. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın. İndirimlerden anında, kampanyalardan anında haberdar olun arkadaşlar. Çerezya çiğ kokteyl kuru yemiş 129 lira. Karışık kuru yemişimiz var 149. Badem içi 119. Çiğ badem 119. Kaju geliyor arkadaşlar 145 lira. Tozlu fıstık 65 lira arkadaşlar. Meyveli içecek çeşitleri 30 lira. Dimes Coolberry 35 lira. Çamlıca gazozumuz var 95 lira. Milka Çakamo bisküvi 90 lira arkadaşlar. Espresso soğuk kahve çeşitleri 32. Mısır cipsi Samba barbekülü soslu mısır cipsi 19. Samba tırtıklı ketçap aromalı patates cipsi ise 25 lira. Kruvasan geliyor arkadaşlar 13 lira. Black enerji içeceği 25 liradan bizlerle birlikte olacak. 19 Aralık'ta ürünlere devam ediyoruz. Togo damla çikolata çeşitleri 30 lira. Doktor Oetker puding getiriyor 44 lira. Vanilin kabartma tozu hepsi arkadaşlar indirimde ve bizlerle birlikte. Doktor Oetker dekor süsleme glazürü 57, kurabiye çeşitleri 64 lira. Pudra şekeri ve krem şanti ise 77 lira arkadaşlar. Bunları aldınız. Un lazım mı? O da var arkadaşlar. Sinangil buğday unu da 190 lira. 9 kilogram unumuz var. O da 190 lira arkadaşlar. Doktor Oetker bir nevi 19 Aralık'ta A101'de. Kırtasiye TV'den ayrılmayın.